Merhabalar, bir yayınımıza daha hoş geldiniz. Ben Oktay Özdemir. İlticadan ret alanları ilgilendiren temel konuya değineceğim. 29 Mart 2023 öncesi gelenlerin yapması gerekenler nelerdir? Nelere dikkat etmesi gerekiyor? Bu anlatacağım video hazine niteliğinde. Bu videoya dikkat ederseniz gelecek planlamalarınızı yaparken, hayatınızla ilgili önemli kararlar alırken size rehberlik edecektir. Lütfen bunu kaçırmayınız. Bu arada kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, dostlarınıza tavsiye etmeyi de ihmal etmeyiniz. 29 Mart 2023'ten önce gelenler, eğer bu kişiler nitelikliyse, yani 18A yasasına uyuyorsa, ne demek? Bu kişi meslek eğitimi varsa, yani bir ön lisansı varsa ya da bu kişinin bir meslek lisesi mezuniyeti varsa ya da bu kişinin 16. maddeden çıraklık, kalfalık, ustalık belgesi varsa bu kişi 18A maddesini karşılıyor demektir. Bu yasadan yararlanabilir. Ya da 18B maddesini karşılıyorsa, 4 yıl ve üzeri üniversite eğitimi varsa bu kişiler akademik eğitim almış kişiler olarak sayılıyor. Yani lisans mezunu olarak sayılıyor. Dolayısıyla bu kişiler de bu yasadan yararlanabilir. Ya da 19C maddesi, yani kendi alanının dışında çalışmak isteyenler bu yasadan yararlanabiliyorlar. Peki nasıl? İltica devam ediyor, ret alıyor, mahkeme devam ediyor. Bu süreçlerin hangi aşamasında ne şekil yararlanabilirsiniz? Ya da bu şartları taşımıyorsanız sizi bekleyen kriterler nelerdir? Şimdi onları izah ediyorum. Değerli dostlar, birinci kural 29.03.2023 tarihinden önce, bakın önce, tamam mı? Almanya'ya iltica ettiyseniz, o zaman ilticanız BAMF'taysa, hala devam ediyorsa, hani iltica etmişsinizdir bu tarihten önce ya da Dublin sürecinizdesinizdir, fark etmez. Yani ister Dublin sürecine tabi olun, ister BAMF iltica sürecine tabi olun. Yani ilticanız Göçmenler ve Mülteciler Dairesi'nde devam ediyor. Bir kampa gittiniz, bir hayma gittiniz. Artık sizinle yol mülakatı, ana mülakat yapacaklar. Ama henüz bunlar oldu veya olmadı. Fakat daha kabul ya da red bir netice vermediler. Fakat Almanya'ya giriş tarihiniz 29 Mart 2023'ten önce. Bu durumda eğer ilticadan kabul alacağınızı düşünmüyorsanız, çakma iltica ettiyseniz ya da ilticanızın altını dolduran doneler, bilgiler, belgeleriniz yoksa ve günün sonunda ret alacağınızı düşünüyorsanız o zaman yapmanız gereken bir an önce aksiyon almanız lazım. Yani şunu düşünmeyin, havada bir kuş uçar da yanlışlıkla kafası bir taşa çarpar da yani kabul alır düşüncesi, evet ümit etmek güzeldir ama realist olmak lazım, gerçekleri öğrenmek lazım. İşte bu gerçekler çerçevesinde hareket etmeniz gerekiyor.
O zaman gerçek size diyor ki madem 29 Mart 2023'ten önce geldin ve yasanın istediği şartları 18A'yı, 18B'yi, 19C'yi karşılıyorsun. O zaman ilticanı çek ve bu yasadan yararlan.